Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Oyunda yine sizlerle bok gibi bir günde bok gibi videoyla karşınızdayız. Neyse, başlayalım. Bugün e, bu yeni Hasan Oyunda'nın son günü. E, on beş tatile giriyorum. on beş tatilde video çeker miyim? Benim de şeyim. yirminci bölümümüze hoş geldiniz. Buranın ha elmas ve kökünü çıkan. E, siz şey yapmadan filan önce ben çok şey yaptım. Silah odası filan. Ha, onları gösterdim herhalde. Ha evet, on dokuzda göstermiştim. Neyse, T N T'ler var işte dediğim şey. Sandıklar falan ayarladım buralara. Ondan sonra cuma. Buna diğer sandıklar. Bir dakika, bura nereydi? Ha, sizle on dokuzuncu bölümde mi yaptım? Ha, acil çıkış bura. Buradan dur bakayım. Yağmur yağarsa burayı kapatacağım da. İşte böyle acil çıkışımız var. İkinci acil çıkışımız var. Ya bir sürü oda tasarladım. Ha, işte şu da şey, elmas kökünü çıkarma odası arkadaşlar. Hemen başlayalım biz. Dur. Böyle bir sistem, dur. Kapatayım, açayım ha. Şimdi ben buraya ne kadar basarsam o da o kadar elmas ya da ondan az elmas çıkaracak. Bakın şimdi şuraya dikkat edin. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Şuradaki yeri görüyor musunuz? Orada şuraya beyaz, beyaz ve kendi rengine dönecek. İyi izleyin bakın oraya. Bakın beyaz ve kendi rengine ona kadar, o, o zamana kadar böyle yaptıkça kökünü üretiyoruz. Mesela durun bir dakika, bir de kazma alayım, deneyelim. Bakalım arkasında kaç tane çıkmış. Yani daha yeni çalıştırdığım için sistemi modlu oluyor arkadaşlar bu. Kendi kendinize deneyip yalan söylüyor falan demeye çalışmayın. İşte modlu oluyor bu. Bir dakika şunu alayım ben. Modla çalışıyor. Nasıl desem yani. Frame mod öyle bir şeyle çalışıyor. Şimdi hemen şunun arkasını açalım. Oo. Evet, bir sürü elmas çıkmış. Bayağı çıkmış. Ben bilerek burayı böyle açtım. Yani buraya kadar elmas çıkarması için. Ve gördüğünüz gibi çıkarmış. Nasıl çalışıyor? Şu altta da bir sandık var. Buraya ben istediğimi koyuyorum. Bu böyle bağlanarak kendi sistemiyle birbirine bağlanarak bu elması oluşturuyor. Eğer ben buraya bir altın koyarsam, bura, e, buraya da bir altın bloğu koyarsam bu kendi kendine artıyor. Şimdi şu elmaslarımızı bir alalım. Altınla deneyelim ama bende şu an altın bloğu yok. Şimdi bir dakika. Bu arkasını boş bırakarak yapıyorsunuz burayı. Arkasını boş bırakarak yapıyorsunuz. Ve aa bitti, dur. Evden hemen taş alalım. Hemen evden taşlarımızı alalım. Dur. Kapa şurayı. Şuradan bir altmış dört al. Kapayalım orayı. Sistemi de şuradan açıp kapatıyorum. Yani genellikle özel yeri bura oluyor ama. Neyse dur. Bir buraya, bir buraya, bir buraya koyuyorsun. Bir de arkasına şöyle koyuyorsun. Yok, buraya koymuyorsun. Ha, aynen böyle oluyor. Bir dakika.
Ha, aynen. Şu an basar mı? Ha, yer var, basar şu an. Neyse şimdi işte böyle bir sistem var. Neyse bugün evi patlatma günü. Yani bölüm bitirme günü. Şimdi benim T Aa dur dur. Benim artık şu T N T'leri açalım. Nerede benim T N T'ler? Hop hop. T N T bölümümüzü açalım. Çakmağım var mı? Zaten oyunu bitireceğim için Game Mode'dan alırım bir tane çakmak. Game Mode'u açık mı yapmıştık en başta? Herhalde açık yapmıştık. Dur. Senin artık hiç boka yaramazsın sen. Sen çık oradan. Şimdi bir Game Mode'a gireyim. Karşınızda Game Mode. Game Mode'u bilmeyenler için açıklarım. Hile bu arkadaşlar. Genelde ben hileyi fazla kullanmam. Neyse şuradan bir çakmak alayım artık. Ya da durun ya. Hiç Game Mode'a girmeme gerek yok. Game Mode sıfır. Hiç Game Mode'a girmeme gerek yok. Direkt. Hiç Game Mode'a girmeme gerek yok. Direkt nerede demirim? Bir demir ver abi oradan. Şey var mı şey? Ha. Çakmak taşı altı tane varmış. Bir tanesini koy. Bir tane de bir. Hı. Nasıl olsa bitecek bu. Harcayalım ya. Hemen hop. Şunları da artık yerleştirirsek yerleştiririz. Artık bitirelim şu işi. Dur. Şunları da artık çıkar. Yepyeni bölüm oluşturacağımız için. Şimdi artık bitirelim. Hadi bismillah. Oo. Yeniden doğ. Dur. Acil çıkış. Oo. Ev bayağı sikilmiş ya. Dur bari zırhlar durmuyor değil mi? Bakayım şu sandığın içine. Aa, dur sandığın içine. Ya zırhlar falan aşağıda. Şimdi şunların hepsini bir atalım. Salla, salla, salla. Seviyem beşe düştü ya. Aman T X'i. Dur. Artık Game Mode bir yapalım bir. T N T ile de devam edelim. Şu evi artık bitirelim. Çünkü buranın aşağısı evet uçmuş. Bitirelim artık şu evi ya. Kır şu yatakları da. O çok kaslıdır. Acil çıkışta patlatalım. Hay bacın hazır hileye girmişken. Team. Bunu da göstereyim. Bu da saat hilesi. Time set dokuz yüz. Ha, şunu da ş-, ay aman korum ya.
Çokmak. Bir de çokmak. Alalım. Artık bitiriyorum zaten ya. Hala devam ediyor değil mi? Hadi bismillah. Ada yerinden oynadı resmen. Dur bakayım. Evde maden üretme sistemimiz de gitti. Hayırlı uğurlu olsun valla. Ama burada hiç bok olmamış ya. Dur. Nasıl kır? En iyisi biz çıkalım artık. Ana keçilere yazık olacak şimdi ya. En iyisi siz yani. Ne yapalım artık? Artık bitti. Tamam, şimdi yepyeni bir bölüme geçebiliriz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Hasan Oyunları'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, yepyeni bölüm oluşturalım hemen. Hemen Hasan Oyunda ikinci sezon. Hayatta kalma, varsayılan bonus sandığı açık, ileri izin açık, varsayılan, evet. Dünyayı yarat diyelim artık. Bölümüne. İnşallah ev bölümüne kadar dayanır. Dayanmazsa ya e, şey yapmayın yani, selam veremezsem. Zaten arada sırada durdurup dakikaya bakacağım. Ve hadi hadi. Ne kadar da kasıyor benim bilgisayar ya. Hadi bismillah. Hop. Nerede doğduk? Hah. Bonus sandığında neler var? Aa, çok pis kasıyor. Oo. Çok güzel. Hemen başlayalım. Hop. Aa, bir, bir de çubuk kalmış. Neyse dur şimdi. Hemen odunlarımızı toplayalım. Hop. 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 Hoppa. Haydi. Hop.
Aa. Şimdi dur bakayım, şunu bir dönüştür. Kaç? elli altı. Bu var. Başka iki kere dört sekiz. Şimdi dur. E bölümüne dayanması için çok fazla odun gerekiyor şimdi. Hadi bakalım. Dayanabiliyorsak dayanırız. Yine A Ç V'den mi başlasam ki? Yok yok. Sıfır A Ç V yapmayacağım. Ben kararlıyım. Sıfır A Ç V yapmayacağım.